Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün limonlu tarçınlı su yapacağım. Her gün ben bir sürahi böyle kendime yapıyorum. Bunu bitiriyorum akşama kadar. Ee, iki ayda on beş kilo ben verdim. Bir de ödem atıcıdır. Yüzde otuzu ödemdir insanın vücudunda. Hem ödem attı benimki, hem kilo verdim. İki tane limonum var. Bunları dilimleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane çubuk tarçın atıyorum. Bu şekeri dengeliyor. Şekerim de var. Bu şekeri dengeliyor. Yani bunu akşama kadar bitiriyorum ben bunu. Devamlı yanımda bardağım var. Bir bardak böyle dolduruyorum. Herkes bunu yapsın. Gerçek çok iyi gelir. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.